Günaydın, kliniğimizdeyiz. Bu sabah erken başladık. Efendim, kadınlarda özellikle horlama ve uyku apnesi için gelen hastalarımızda bazı sorularımız var. Bunlardan bir tanesi tabii ki e, özgeçmiş. Özellikle e, tansiyon, şeker probleminin olup olmaması, kardiyak problemler, tiroid fonksiyon testleri çok önemli ve özellikle kadınların yaş grubuna göre menopozla ilgili hormonal değişiklikler. Bunlar gerçekten horlama ve uyku apnesine inanılmaz derecede etki eden biyokimyasal, vücuttaki biyokimyasal değişiklikler. Şimdi hastamızın muayenesini yapacağız. Ee, burunda herhangi bir sıkıntı yok. Çok özür dilerim, burnunuzdakileri alayım. Burnunu uyuşturduk. Ee, morfolojik yapısına baktığımızda hyoid mesafesi dediğimiz bu mesafe çok kısa. Genetik olarak da yapısal olarak da sadece kilo ile alakalı değil. Hastamızın genetiği böyle aslında. Tabii ki hafif kilosu da var. Bölgesel yağlanması olabilir. Ama bu mesafenin dar olması, kısa olması horlama ve uyku apnesi açısından gerçekten çok önemli bir fizik muayene bulgusu. İki, e, tabii ki böyle hyoid mesafesi kısa olan, boyun ve gıdık yapısı kısa olan hastalarda dil köküyle ilgili sıkıntılar da çok fazla oluyor. Bizim şimdi ağzınızı kapatabilirsiniz. Burnunuzdan nazofarenksinize girerek bakacağım. Şimdi hastamızın zaten burnuyla ilgili çok fazla bir sıkıntısı yok. Çok hafif bir deviyasyon var. Ama hastamızı rahatsız eden bir deviyasyon değil. Bakın genizine giriyorum. Burası nazofarenks bölgesi. Gayet iyi. Burada herhangi bir patoloji yok. Horlar gibi yapın bakalım şimdi. Yapın, çekin. Burnunuzdan çekin havayı. Neredeyse yüzde doksana yakın daraltıyor. Ama bizim için en önemli bölge bu hastamızda dil kökü. Yine yapın bakalım horlar gibi. Evet. Dil kökü lenfoid dokular çok hipertrofik. Epiglot yapısı biraz düşük. Bakın dil kökü hem yandan hem ön arka çaptan daraltıyor. Okey.